Yani selam YouTube. Bugün de bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız.
Hayır, oynayamıyorum.
Ekiple beraber yine güç zırhına girdik. Bakalım bizi neler bekliyor. Merve'yi biraz dövsünler. <laughs>
<laughs>
Bu hikayede.
Ne dersin?
<laughs>
Bu hikayede yanan
Bu hikaye
Abi
Merve oldu.
yana ben oldum.
<laughs>
şeyi alalım ya, o sol bina vardı ya.
Tamam. Yapıştırıyorum. Orayı alacak gibiler.
4 5 5 kişi saydım.
Orayı aldılar.
6
Oo, iğnen inene.
6 saydım.
Tamam, iyi, iyi, iyi. Bizim binayı boş bıraktı akıllılar.
Şuraya boş aynen.
Şu adam bir tanesi bize geldi ama.
Lütfen bak lütfen.
M4 atarım.
Silah aldı adam. Adam silah aldı, beni kovalıyor. Vuramadı. Size geri geliyorum. Sıkıntı yok.
Hadi abi konuşacağım çabuk.
AK Star buldum.
Tamam. Birini bana salacağım. Adamlar yan evde ha.
Birini salacağım gel.
Yan evde. Tamam sen orayı çatıyı koruyun.
Yanıma gel vereceğim.
Ben geliyorum. Ben yine bayağı mermi toplayayım şuradan.
Bu hızla gerek oluyor sonra.
556 olan var mı ya?
Abi çift kar 98 var, isteyen var mı?
Şu an en son düşün onu. Onu en son düşün buradayken.
Aynen şu an yakın fight.
Abi silah yok ki başka. Şu an başka silah yok.
Getireceğim. Şimdi silah getireceğim.
Bir baygın.
Merve AKM'yi ver. Merve sen AKM'yi ver hemen.
Gel. Kime vereyim?
Abi atladı adam.
Bana. Emren gösterme.
Şöyle vereyim.
Diğer ben geldim.
Sana vurana 3 body shot attım.
Şu bizim gibi olan ev var ya.
Sana 3 body shot attım.
Dur, bomba sallamazlarsa sıkıntı yok.
Şimdi o evi alacağım.
Tamam, ben bayağı bir şey topladım, geliyor. Ne istiyorsun şimdi?
Sen neredesin ki?
Ben sabahtan beri aşağılarda geziyorum.
Dur.
Buraya bir şeyler bırakıyorum. Benim işime yaramayacakları atıyorum.
Benim o baygının kili gelmedi ha. Ana binadalar.
Buraya 556 bıraktım.
Ana ben öbür adama göremiyorum.
Ana binadalar.
Ana bina çatısı. Tamam bakıyorum.
Merminizi temkinli oynayın. Merminizi temkinli oynayın.
Az bir şey.
Aynen boşa fazla sallamayalım.
Çünkü yanıma adam indi.
Nerede?
Salim abiye oynayın.
Tamam.
Geldim abi, bir dakika.
Tamam.
Şu evi çattılar.
Bitirmesin.
Soldaydı.
Adam nerede abi?
Soldaydı. Benim yerim iyi.
Ben senin yanına geliyorum.
Yerim iyi benim. Kitim de var.
Şu evde.
Tuttum abi ben seni.
Tamam. Yavaş yavaş soldan soldan büyük binaya oynayacağız arkadaşlar.
Tamam.
Şu kiti döneyim bir.
Bir cahillik yaptım, affedin. Hemen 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 hemen.
Ölmemeye çalışın da.
Şu binadan sıktı bana.
Bir kişi daha geldi oraya.
Yapma lan. Abi kaçtım orada.
Bitiremez değil mi? Bitiremez değil mi?
Bir dakika Emirhan.
Merve abla. Merve abla beni be.
Tamam, soldaki adamı ben alacağım.
Yanımdayım şükür.
Sola biri geldi. Solumuzda biri var.
Kitiniz var mı?
Yanıma adam düştü.
Bir adet.
Yanıma adam düştü. Bak gidiyor arkada arkada.
Tamam, yedi bayağı.
Nerede adam bir düşman? Yurda alabilir miyim?
Şu kayada. Kayada.
Bir kitiniz var mı?
Kayada.
Hayır. Tamam.
Pablo dikkat et, sağın görmesin.
Bir molotofum var ona.
Molotof güzel.
Hadi lan yansana ya.
Çok güzel molotof. Yalnız da yanmadı adam.
Biraz daha.
Basılmaz o adama da. Basmaya cesaret edemeyiz.
Abi kit olan yok mu?
Ya üst kattan belki görünüyor.
Olan yok.
Bakıyor.
Baran kit var mı?
Bakıyor. Salak.
Abi can kalmadı ya.
Sakin ol. Sakin olun. Şu.
Ben bir can basıyorum.
Tamam. Bir daha bakarsa bende o adam.
Kit buldum, kit buldum.
Tamam.
Kimin canı yok?
Ben alabilir miyim?
Emirhan'a ver, Emirhan'a. Ben bandaj dönüyorum.
Şuraya bıraktım.
Ben sağlık dönüyorum abla.
Alın buradan. Buradan al, buradan al.
Baran'a ver, sen gidemez.
Al. Al attım.
Ay, ne sıkıyor.
Adamın canı yok.
Nerede?
Duvar dibinde hala aynı yerde.
Evin içine bıraktım kiti bu arada.
Abi ben oraya bir tane bomba salladım. Biraz bekleyin. O düşecek büyük ihtimalle o bombaya.
Tamam.
Alın.
Tamam.
Düştü.
Marked a location.
Aynen.
Tamam. Soldaki binayı alıyorum.
Tamam seninleyim abi.
Tamam. Bak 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 bak.
Tekim bu arada.
Aa, oha, hile hile. Abi hile adam.
Oo.
Adam yukarıdan yok ya.
Açıktan gitmeyin ha. Açıktan gitmeyin. Açıktan gitmeyin.
Gerçi bu güç zırhıydı değil mi? Adam yukarıdan aşağı indi, ben dedim hile herhalde.
Çok fena canımı yedi. Büyük binada bir adam var.
Tamam.
Büyük binada iki kişi var, ben gördüm. Büyük binada iki kişi var.
Tamam. Basalım mı?
3 3 3 3 ben saydım 3.
Bir dakika. Kendimize bir yol yapacağım. Sisin içinden binaya geçeceğiz.
Üçüncü katta biri var.
Sisin içinden binaya geçeceğiz. Sağdan biri basıyor ayda. Sağda, hemen sağda lan. Bir baygın.
Lan bana bombayı kim attı?
İki baygın.
Geldim bir dakika.
Üç. Bura tamam. Bir grup tamam.
Dur.
Baran kitiniz var mı? Biri bana bomba attı.
Tamam abi iki kişi. Emirhan.
Dört kişiler.
Çatıya atladı. Çatıya. Çatıya düştü.
Dört kişiler.
Abi bizi bekle bir dakika, bizi bekle.
Tamam.
Gel Merve abla hızlı ol.
Odayı alıyorum. Odayı aldım. Bir kendimi toplayayım bu odada.
Arkandayım.
Tek tek gideceğiz. Tek tek. Tek tek çıkacağız.
Adam araya mı atladı?
Solda biri var dışarıda. Dışarıda biri var.
Yolu sisleyeyim mi?
Merdiveni sisle.
Adamlar atlıyor, aşağı atlıyor.
Merdiveni sisle. Aradan yemeyek, dikkat edin. Sayıları fazla.
Dur.
Bekle, biri geliyor alttan. Alttan biri geliyor. Altında tam
Şu binada da adam var.
Marked a location.
Pablo'nun altında adam.
Ya kendim yaktım vallahi kendim yaktım ya.
Çok iyi. Dur molotofu basalım.
Cana bakar mısın benim? Cana bak. Beni korumanız lazım.
Var mı abi onda?
Beni korumanız lazım. Beni korumanız lazım.
Çık yukarı.
Çıktım, bir kit dönüyorum şu an. Bir altta bir üstte ses var.
Hadi be birisi bombaya düşmedi.
Alttan birileri geliyor.
Abi kitiniz yok mu ya?
Altta biri var. Enerji var, verebilirim.
Şu 10 saatim varmış. Bir dakika bir koruyun.
Tamam, bende bende bende. Şuraya al bunu.
Şu araya dikkat edin bu arada. Araya dikkat edin.
Al bunu. Bunlar da
Al Emir attım buraya bombayı.
Ay ben aldım yanlış.
araya atladı. Araya atladı biri. Ya, bu ara sesi çok şey geliyor. Yok pardon. Aşağı atlamış. Fight dönüyor altta. Her yerde ses var abi. Nereye bakacağımı şaşırdım ya.
Sağ ol.
Abi üstü basıyoruz.
Abi 4-6 tane ses var.
Üstü basıyoruz. Hazırsanız üstü basıyoruz.
Hazırım.
Basalım abi.
Bas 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 bas.
Nereye gidiyorsun? Üstü basalım. Çatıdalar mı acaba?
Bas sağ sol sağ sol bas sağ sol. Aha.
Çok vurdum.
Watch out!
Burada.
Marked a location.
Helal.
Kaldır Merve.
Baran gel beni al Baran.
Kanka ben de baygınım. Ben de baygınım.
Üstten atlayıp gelecek bu adamlar.
Aynen.
Üstümüze atlayacaklar. Herkes çatının bir köşesine cover alsın.
Ama
Direkt üstümüze atlayacak bunlar. Biri hala altta.
Benim bir can basmam lazım.
Bas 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 bas. Atlayacak bunlar.
Benim de canım yok ya.
Yan binalar hala var.
Ben işaretli şeyi buldum da can basacak bir şey de yok.
fişekleri de yok bunların ya.
Bekle, gelecekler. Toplayın bunlarda ne var ne yoksa.
Harbi lan.
Burada sargı ağrı kesici var.
Fişekleri var, fişekleri. Fişek mermisi var.
At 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 at. At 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 at. Öbür grup basın.
Fişek bende Emirhan, gel at bir şeyi. Şey attım buraya.
Geliyor geliyor. Uçak geliyor. Uçaklar geliyor.
Baran fişek mermisi şurada, al onu.
Watch out!
Emirhan
Havaya bakarak olun.
Canım az.
oğlum ben can basacağım ya. Bir dakika ben can basıyorum.
Havaya bakarak olun. Geliyor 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 geliyor. Tam üstümüzde adam. Bir daha geliyor.
Adam beni düşürdü ya. Canım yok ki.
Biri daha geliyor.
Oha.
Ben dedim size geliyorlar.
Sağdan vurdu beni. Beni sağdan vurdu.
İçeri girin. İçeri girin.
Yok abi beni sağdan vurdu.
İçeri girin.
Ben bir daha çatıya
AVM'si vardı arkadan.
Abi hadi.
Şuradan drop almış. Merve senin baktığın yer var ya orada adamlar.
Abi o fişek bak araya gidecek ha, haberiniz olsun.
Tamam sıkıntı yok. Bir dakika.
Bir şey alalım ya.
Dur şu dışarıdan bayıltan adama bir oynayayım.
Aynen.
Mermisini alın.
Sağ evde biri var.
Bir şeyin silahı kimde?
Tamam o da öldü.
Fişeğin silahı kimde işte o önemli.
Şuradan yedi.
Ben sol köşede
AVM'yi oradan sıkıyor.
Bende yok.
görmüştüm sanki.
AVM'yi oradan sıkıyor. Bana da yedirdi. Atlayıp biri gelecek.
Baran abi al.
Biri beni korusun. Geliyorlar. Tut beni tut tut prens.
Neredesin sen?
Prens tut beni. Pencereden sakın göstermeyin. AVM sağlı sağlı geliyor. Bak geliyor. Sesini aldınız mı? Sol taraftaki eve çıktı.
Hmm,
Sol taraftaki eve çıktı. İki katlı maviye. Şuna.
Bir dakika ben bandaj döneceğim.
Alanda değiliz.
Ona çıktı.
gördüm.
Vurabilecek mi?
Yok. Yine aşağı indi herhalde.
Alana kaçacak. Alana kaçacak. Arabayı aldı. Dur. Süpersin.
Helal.
Dur arkadaşın AVM'liyi vuracağım.
Yok aracı alan başka. Aracı alan başka.
AVM'li burada. 5-6 tane yedi benden. AVM'li orada.
Ben bir onu alayım hemen.
Atlayıp geçiyoruz. Atla geç.
Ayak. Aa şurada şurada şurada.
Watch out!
Yine
Bir dakika Emirhan.
Burada da biri varmış ya.
kalabalıkta. Kaldır sen.
Baran beni al.
Sen kaldır.
Bir dakika. Tutamıyorum.
O bunlar son pusucular.
Yapma abi.
Son pusucu önemli değil. Önemli değil. Alt pencereden gelmesin de gerisi mühim değil. Biraz arkalı tut. Geliyor. Geliyor. Solda. Bitir onu. Kaldır beni. Adamda kit varsa bir tane bırakın bana. Merve alana doğru atlamaya çalış Merve.
Ah.
Burada atlatacak seni. Alana doğru atlamaya çalış. Sargın bile yok lan.
Tamam.
Baran hemen beni tut, hemen beni tut.
Ben de düşmüştüm ya.
Oha!
Baran sen de düşeceksin.
Ben de düştüm vallahi.
Al al al, kit al, kit al.
Abi buradaki loot almak lazım.
Yok yok, bende hiçbir şey yok.
Ben buradaki loot almak lazım. Burada efsane loot var adamda.
Abi be.
Bırak düşelim, bırak düşelim. Loot alırız. Zaten bir hakkımız daha var. Adam da öldü.
Abi baygın geldi, o da öldü.
Ben öldürdüm ya onu. Buranın lootuna oynarsak çok loot var. Loot almadan direkt Merve'nin oraya da geçebiliriz. Merve öndeki evleri al.
Yo yo yo, loot alalım, loot alalım. Önce lootumuzu alalım.
Tamam. Bura çok yiyebilir mi Can? Onu düşünüyorum. Şans enerji içeceğiyle falan toplarız. O zaman bir iki kişi buraya inesin. Loot alsın gelsin.
Baran'la biz iniyoruz. Baran'la biz iniyoruz.
Tamam. Ben de direkt ön evleri cover'ını alayım.
Haydi Baran.
Yanıma doğru gelin.
Tamam senin yanına atlayacağım ben.
Sen alandan çık abi ilk iş.
Tamamdır.
Ay, yanımda adam var.
Baran hızlı olalım.
Geliyorum Merve 10 saniye. 9 saniye. Orada çok loot var. Bendeki M7 falan olsun. 4-5 kit var. 20 sargı. Biri atladı buraya. Siz mi? Toplayın abi. Ne var ne yoksa toplayın. Ben Merve'ye oynayacağım.
Abi senin öldürdüğün adamın ne lootu varmış ya.
Dedim ya sana. Ben Merve'ye geçiyorum.
Tamam.
Merve yakın mı adamlar sana?
Emre ben direkt sağa iniyorum Emirhan.
Bilmiyorum. Biri yanımdaydı, onu öldürdüm.
Tamam geldim ben de. O M7 güzel. Loot'um güzel. Alana doğru kayalım.
4 kitimiz var Baran, daha burada dolu kit var.
I'll go around. Wait for my call.
Onları al.
Oo, bana sıkıyor.
Tamam Merve onu alacağım şimdi.
İşaret fişeği.
Emirhan alana.
Merve onu ben alacağım.
Baran şu kiti al Baran.
Bir dakika Emirhan ya alana gitmem
Sağdan açılıyor adam.
Açılsın.
Alana alana alana. Baran orada bir araba vardı, onu mu alsak, ne yapalım?
Geç Merve alana geç. Alana geç Merve. Adamların arabasını
lazım.
Ulan bir de
alabilirsiniz.
Adam yanımda, arkamda.
alan vuruyor. Baran.
Ha?
Anında yer beni.
Arkan dedi.
Baran şurada bir arabam vardı. Gel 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 Baran.
Ne Emirhan anlamadım.
Araba var burada.
Merve göremiyorum adamı.
Şurada.
Ha, Emirhan ben alana çok yakınım, sen gel.
Şurada.
Gördüm. Gördüm. Kayada. Tamam gitti.
Hı.
Aldım abi onu.
Tamam. Yürü Merve.
Bir dakika Emirhan.
Lan bin lan bin lan bin lan.
Sağımızda bir grup daha var.
Aracı alayım ya.
Sağımızda bir grup daha var. Bu son artık.
Dur lan oğlum, canımı görmüyor musun?
Birazdan düştüğünüz zaman hak vermeyecek oyun. Hızlıca alana geçin.
Vur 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 vur, alana vur.
Bir dakika Emirhan, kit basıyorum, kit basıyorum, bekle.
Baran bana sal o zaman.
Bas.
Önümde fişek atmışlar. Sağımda da bir grup var.
Fişeğin mermisi de bizde ha.
Tepedeler. Tepedeler.
Aynen Emirhan.
Hepsi tepede.
<clears throat>
Araç sesi dinliyorlar. Bak buradalar.
Baran bin bin.
Bindim Emirhan, devam et.
Bu saatten sonra alan kapandıktan sonra kim kimi götürürse. Adam dropta. Arkalayacağım onu. Araba sesi vermeseydin ya. Çok kötü oldu bu. Size bakacaklar.
Vallahi abi sana bir şey diyeyim mi?
Direkt araba sesini oynarlar.
Bize bakıyor zaten.
Abi adamda güç zırhı var ya. Çok vurdum.
Ya dikkat etseydin.
Çok vurdum. Çok vurdum, güç zırhı var. Beni bitirmek için öndeki kayada. Benim önümdeki kayada. Şurada tam üstümde. Tam şunun arkasında.
O zaman ona taktiksel güzel bir vuruş yapacağım abi.
Güç zırhı var. İki kişi birden tarayın. Bana gelemiyorsunuz değil mi? Biri gelirken iki kişi cover koysa.
Ben koydum. Ama başka yerden sıkan var.
Sağa da geldi. Sağ sağ burada burada.
Oo şurada şurada şurada.
Watch out!
Bak adam tepeye çıkıyor.
Çok yedi çok yedi çok yedi.
Merve bakmanız lazım. Beni bitirecek. Kaçıyor. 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 Bu adam güç zırhlı adam. Kaçıyor.
Baran biri beni tutsun.
Gel abi sen gelirsen ben tutarım seni.
Tamam tamam. Tamam. Kaçıyor adam. Kitlere basıp hemen devam edeceğiz.
4 tane kitim var bak, hızlıca gidelim.
Şey var. Abi adamda güç botu var.
Bende de var.
Zıplayarak oraya geçmiş adam.
Bende de var o. 1500 5000 tane.
O değil. Ona bot alıyorsun. Onu bota çeviriyorsun. Dur lan kiti basaydım.
Pardon.
15 saniye var. Adam önümüzde.
Kit isteyen var mı? Çok yedi benden çok.
Full güç adam olduğu için çok hani ne kadar vursa vur. O adam uçabiliyor ha. Havalara dikkat edin. Uçarken yanımızdan geçebilir.
Vural üzümlü bu adam ya.
Daha orada adam.
Bayağı yedi benden.
Petrolde aynı.
Alana geçecek. O da alana geçecek. O da alana geçecek. Geçmek isterken onu önümüze almamız lazım. Önümde.
O daha avantajlı ama.
Önümde. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Artık uçamıyor.
Helal abi.
<laughs> Kanadını kırdım onun.
Uçarken öldü.
Kanadını kırdılar.
Ben alandayım bu arada, haberiniz olsun.
Önümde adam. Adam burada. Prens prens adam önünde sana bakıyor.
Şimdi mi?
Sağda bak, kayada. Sağda.
Ha gördüm. Gördüm gördüm. Tamam gördüm.
Kaya arkası. Merve adamın üstüne gidiyor. Bakıyor. Şurada. Süper. Kaç kişiler?
Birini bitirdim.
Tamam, bir de burada. Tamam, oynuyorum.
Çok vurdum. Kaskı yok, kaskı yok.
Oynuyorum. Full zırh, full zırh, full zırh. Tamam, o da gitti.
Beni alabilecek olan var mı?
Merve Pablo'yu al.
Emirhan tutacağım.
Pablo'yu al. Ben koruyorum.
Tamam, tuttum ben.
Bunların arkadaşları burada bir yerde olabilir.
Değil bu benim öldürdüm.
Tamam.
Helal, helal Baran.
Devam.
Bitirdim ben.
Tamam.
Baygını bitirdim.
Tamam. Son iki kaldı.
Başkası göstermiyor şu an.
Son iki kaldı.
Win ya bu el. Bu el güzel win.
Alan, alan oynayın alana.
Güç zırh olduğu zaman sıkıntı yaşıyorum var ya.
Bir dipçiğim olsa.
Adamda güç zırhı varsa sıkıntı. Evlerde pusuyor olabilirler son iki. Canları full tutun.
Ya büyük ihtimalle evde zaten de.
Abi boost var mı abi?
Vallahi evlere bak, bende de yoktu.
Baran ne istiyorsun? Mermi istiyorsan hemen.
Yok yok, mermi değil, enerji.
Gel. Gel. Lan bende de yok. Bende hiçbir şey kalmamış. 2 tane kit var.
<laughs> Gel gel gel
18 sargı bezi var.
Ben gel diyor, annem de yok.
gel gel. Gel, enerji attım ben, gel. Bak ben gel. Evin içinde. Olduğum evin içinde, bu evde.
Adam mı?
Oo dur onu ben alayım da bir enerji içeyim abi.
Bu adamlar
Bak ya.
Gel lan Baran al lan.
nerede ya?
O burada bayağı loot açılmış ha.
Gel gel kanki.
Tepemizde olabilirler. Burada loot açılmış.
Ne Emirhan, orada ne var?
Abi ben uçamıyorum ya.
İkmal sandıkları var.
Benim niye uçma özelliğim yok? Ben de isterdim Spider-Man olmak.
Bot uçuruyor. Bot uçuruyor. Botun var mı?
Nasıl o ne oluyor abi?
Zırh botu. Öldürdüğümüz adamda var. Deseydin gösterirdim sana.
Sen uçabiliyor musun şu an abi?
Yok yok, ben de almadım zırh botu. Gösteririm sana. Şu evin şey balkonu.
Şu evin içinde adamlar.
Marked a location.
Balkonu açık, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Evin içinde adam.
Evet evet evet. Balkonu kır, balkonu kır.
Ne adam evin içinde?
Kapıları hiç bırakma. Kapı bırakma.
Şimdi onlara taktiksel bir vuruş yapacağım.
Eminsin değil mi adamlar? Gördüm gördüm adamı. Sağdan tepeden oynayacağım.
Ben de gördüm.
Bir tane headshot, bir tane daha headshot, bir tane daha headshot. Bir baygın. Bas bas bas.
Bu el güzel win olacak abi.
Şurada pencerede adam.
Bu botu bana layık gördüğünüz için size teşekkür ediyorum.
Helal. Helal be.
<laughs>
Helal be.
<laughs>
Güzel oyundu.
Aynen öyle.
Oo, 14 leş.
Verdik yargıyı, verdik yargıyı.
Mükemmel.
Takım squad kaç?
Aynen.